Şu anda Bosna Hersek pazar yerindeyiz. Burası Bosna Hersek pazar yeri. Arkadaşım şu anda kahvaltı yapıyor. Evet, perde bile sat perde satıyor arkadaşımız. Allah Allah. Herkes. Ondan sonra arkadaş şu anda biz de kendi sattıklarımızı seyrediyoruz. Ve şu anda oklavalar, kaşıklar, anladım, seyrediyorsunuz arkadaşlar. Şu anda çocuk oyuncakları, kılıçlar, evet, bu bıçaklar, çocuk senetleri, yemek kaşıkları tahtadan, evet, çatallar var. Şu anda demir çatallarımız var. Ondan sonra şu anda kabak oyma ve patlıcan oyma. Ondan sonra şey, ekstranı var. Ekstranın yanında evet şeker kaşıkları var. Evet, tekrar e, e, şurup kaşıklarımız var. Çatallar var. Şu anda evet e, banyo keselerimiz var. Şu anda lastikler var. Evet, seyrediyorsunuz. Şu anda çeşitli düğmeler var. Çaydanlık sızma, sızdırmazı var. Ondan sonra çocuk oyuncakları var. Çocuk oyuncaklarını görüyorsunuz. Popit var beş lira. Çocuk oyuncakları beş lira. Evet, çocuk oyuncaklarından e, kolluk var beş lira. Evet, e, şu anda yüzükler var. Evet, e, seyrediyorsunuz. Evet, e, şu anda hmm, fırçalar var. Seyrediyor fırçaları. Şu anda tornavidalar var on liraya. Evet, şu anda gırgırlar var. sekiz lira, on lira. Evet, şu anda el tutamaçları var. Çaydanlık süzgeçleri var. E, tıraş makineleri var. Tanesi bir liraya. Evet, şu anda cırcırlar var efendim.
otuz liraya tayt otuz liraya seçin.
Süzgeçler var. Aleykümselam abi. Evet, evet. Şu anda müşterimiz geldi. Müşterimize doğru yönlendiriyoruz.